Boy olarak ne kadardı ve bu bir hafta içerisinde ne kadarlık bir e, uzama gördünüz, yükselme gördünüz, kardeşleme gördünüz?
Bir hafta içerisinde yani e, o dokuz on santimken yetmiş seksen santime ulaştı yani on gün içinde. Başta kullandık bunu şimdi biz ilk yetmiş beş dönümünde nasıl bir en azından farkı görelim ikisinin arasında dedik.
Evet.
O farkı gördük şu an ama bir dahaki biçimden sonra komple yüz elli dönümü yüz elli dönümüne de uygulama uygulayacağız yani.
Her biçimden sonra uygulayacaksınız.
Tabii tabii.
yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi Tokat Niksar Gürçeşme mevkiinde çiftçimiz Uğur Uzun'un yonca tarlasındayız. Yanımızda Uğur Bey'in tüm tarlalarından sorumlu Ergin Kaynar Bey var. Ergin Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Ergin Bey, burada ne kadarlık alanda yonca üretimi yapıyorsunuz?
yüz elli dönüm.
yüz elli dönüm. Bunun e, ne kadarlık bir alanında rekor gübre, yaprak gübresi uygulaması yaptınız?
yetmiş beş dönüm yarısı yani. Yarısı.
Yarısında uyguladınız. Ne zaman attınız takribi?
Bir hafta oldu olmadı yani. Bir hafta, evet.
Bir hafta attınız. Bir hafta önce uyguladınız.
Evet.
E, uygulama sonuçları için şu anda tarlanızdayız.
Evet.
Sizinle beraber e, yonca tarlanızı bir beraber gezelim isterseniz. Buyurun.
Tabii tabii, buyur abi.
Evet Ergin Bey, bize gösterin. Nasıl bir değişim gördünüz?
Daha renk olarak zaten hemen farkı, farkı diyorsun yani baktığın zaman.
Evet.
Bak e, vurduğum yerle vurmadığım yerin şeyi belli oluyor. Rengi daha bir gür oluyor yani.
Evet.
Bir hafta içinde. Ben buraya vururken burası şey diye vurdum biraz. Biraz daha küçüktü.
Evet.
Bak diğer taraf kabayı oraya yetişti yani bir haftanın içinde.
Evet. Boy olarak ne kadardı ve bu bir hafta içerisinde ne kadarlık bir e, uzama gördünüz, yükselme gördünüz, kardeşleme gördünüz?
Bir hafta içerisinde yani e, o dokuz on santimken yetmiş seksen santime ulaştı yani on gün içinde.
Bu tüm tarlada uyguladığınız alanlarda yükseklik dokuz on santimden yetmiş seksen santim miktarına geldi diyorsunuz.
Evet, uyguladığım alanlarda, evet. Evet, evet.
E, peki yine buyurun bize yardımcı olun. E, yoncanızın gerek kök yapısı, gerek yaprak yapısı, kardeşlemesi, ne tür farklar görüyorsunuz?
Bak. Evet, kök yapısı. Kardeşlemesi bak, kök görüyor musun?
Bize anlatırsanız seviniriz.
Yani e, yonca sıklaşma oluyor mesela, kökte daha bir gelişme oluyor. Bak kaç e, kardeşlemeye baktığımız zaman üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Fazladan kardeşleme var diyorsunuz.
Evet, fazladan.
Yaprak yapısı e,
Yaprak yapısı daha e, yeşil duruyor, daha bir gür duruyor yani.
gür duruyor, dolgun duruyor.
Dolgun duruyor. Evet.
Peki geçen yılda aynı tarlada e, üretim yaptınız mı? Yonca üretim yaptınız mı acaba?
Yaptık. Ama bu kadar şey alamadık yani. Geç, e, yeni ekmiştik. Ondan ziyade gübre şeyde kullanmadık ilaçta.
Rekor, rekor gübre yaprak gübresi uygulamadınız.
Bu sene denedik ilk defa, evet. İlk yaprak gübre uyguladık ama rekor uygulamadık.
Rekor gübrenin yaprak gübresini uygulamadınız.
Evet, uygulamadık.
Bu yıl ilk defa uyguluyorsunuz.
İlk defa uyguladım işte on gün önce.
Peki, peki geçen yılki uygulamayla, yani geçen yılki üretiminizle şu an için bir karşılaşma yaparsak bir on beş on günlük zaman zarfında ne kadarlık bir fark görüyorsunuz?
Çok büyük fark var. yüzde elli yüzde altmış fark var yani.
Fark görüyorsunuz.
Evet.
Şöyle tarlanızı beraber bir çekelim.
Evet, buyurun çek abi.
Bereketli olsun.
Sağ olasın.
Bu alanın tamamında rekor gübre, yaprak gübresini uyguladınız.
Evet.
Herhangi bir dalgalanma yok.
Evet.
Siz son derece sonuçlarından memnunsunuz sanırım.
Tabii tabii çok memnunuz yani. Gören de fark ediyor yani. Vurduğumuz yerde her zaman şey olarak.
Peki, peki biçime ne kadar süreniz var daha bunlarda? seksen seksen beş santim oldu diyorsunuz.
Evet.
Şöyle bir e, yanına bir, bir tanesinin yanında durursanız hemen azından üreticilerimiz boy farkını görsünler sizin için.
Yani şu an yetmiş seksen santime yakın.
Siz, siz kaç, kaç? Sizin boyunuz ne kadar?
Ben bir yetmiş, bir yetmiş beş.
bir yetmiş beş boyundasınız. Evet, takribi seksen seksen beş santim hatta doksan santim uzunluğunda yoncayı elde etmiş durumdasınız.
Evet.
Hala da biçime ne kadar süreniz var?
on gün, on beş gün. Ya biraz daha şey yapmamız lazım. Daha e, ot olarak daha verimli oluyor.
Evet.
Biraz kökleşmesi lazım. Boy olarak ne kadar boylu olursa o kadar balyası çıkıyor.
Yani dolayısıyla on on beş gün sonra biçtiğinizde bu oranın, bu santim yüksekliğin ve verimin artacağını düşünüyorsunuz bu gidişle.
Tabii tabii. Evet. Yani bir, bir elli altmış santim daha uzuyor.
O zaman çok ciddi bir kazanç elde edeceksiniz bu alandan.
Evet. Yani e, şuralarıma kadar geliyor yani. Bayağı gelişiyor yonca.
Evet, bu gidişat onu gösteriyor diyorsunuz.
Evet.
E, peki Ergin Bey, e, bölgedeki e, diğer alanlarla mukayese ettiğinizde, uygulamadığınız alanlarla mukayese ettiğinizde rekor gübre, yaprak gübresini uyguladığınız bu alanda e, aradaki bir farkı net şekilde görebiliyor musunuz?
Çok büyük boy farkı var.
Boy farkı var.
Evet, renk olarak, tabii tabii kardeşlem olarak.
Kardeşleme olarak var mı? Evet. Randıman olarak da, rekolte olarak da bir fark görüyorsunuz o zaman doğal olarak.
Tabii ki çok, yani yüzde elli yüzde altmış artış var yani.
yüzde elli yüzde altmış artış var diyorsunuz.
Onu fark ediyor insan. Bir hafta içinde olduğu için uzun tabii tabii bir yani aynen öyle.
Ki bu bir hafta içerisinde daha on gün bile olmadı kullanalı rekor gübre yaprak gübresini.
Bir hafta bir hafta içinde e, fark ediyorsun. Uzun süreli olsa belki fark edemeyebilirsin ama bir hafta içinde o farkı gördük biz yani.
Evet. Siz Uğur Bey'in bu geniş alanlarının tamamından sorumlu bir arkadaşımızsınız.
Evet, evet.
Dolayısıyla e, diğer alanlarda, kullanmadığınız alanlarda da rekor gübre yaprak gübresini kullanmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki buradan şeyi gördük, en azından faydasını gördük. Her türlü kullanmaya şey yapacağız yani. Diğer tarafına da kullanacağım bir dahaki biçiminde.
Yani faydasını,
Denemek amaçlı kullandık bunu şimdi. Biz ilk yetmiş beş dönümünde nasıl bir en azından farkı görelim ikisinin arasında dedik.
evet.
O farkı gördük şu an ama bir dahaki biçimden sonra komple yüz elli dönümü yüz elli dönümüne de uygulama uygulayacağız yani.
Her biçimden sonra uygulayacaksınız.
Tabii tabii.
Dolayısıyla siz de kazanacaksınız.
Evet. Evet.
Anladım.
Yani denemek amaçlı yaptık biz. İlk yarısına denedik. Ondan farkı görünce de bir dahaki biçimde tekrar yüz elli dönüm yüz elli dönümüne de uygulayacağız.
Tamam. Biraz tarlayı beraber gezelim sizinle. Diğer alanlara da bakalım. Aynı alanda olmayalım. Başka yerlere bakalım. Buyurun gelin.
Evet.
Yine başka bir tarafa gidelim. Yine durun yanında herhangi bir e, yoncanın yüksekliğini, boyunu, kardeşlemesini görelim.
Evet, daha
Ben hemen ışığı şöyle alayım size. Bize gösterin lütfen boyunuzla.
Hemen hemen kemer boyunuza gelmiş burada maşallah.
Evet.
Arzu ettiğimiz sonucu sanırım burada rahatlıkla alacağız. Rekor gübre yaprak gübresini uygulayarak.
Tabii tabii. Yani rekor gübre uyguladığımız şeyin renginden de fark ediyor zaten diğer taraflara göre.
Yaprak renkleri diyorsunuz.
Tabii tabii daha bir gür, daha bir yeşil,
Daha dolgun.
daha dolgun, köklü.
Evet. Evet. Peki e, hem e, Ergin Bey, hem bu bölgedeki üreticilerimize hem de Türkiye'deki diğer yonca üreticilerimize gönül rahatlığıyla rekor gübre yaprak gübresini kullanmalarını tavsiye ediyor musunuz?
Tavsiye ediyorum. Ee, burada da ediyorum da zaten. Biz dedim yani bu farkı gördük. Arkadaşlarıma da söylüyorum burada yani yoncası olanlara.
Evet.
Ha burada büyük yonca olarak biz varız yani öyle aşırı on dönüm on beş dönümdür fazla şey yapan yok bizim ama çoğuna da söyledim yani biz böyle bir şey uyguladık rekor gübre. Bir haftada faydasını gördük dedim yani.
Tabii rekor gübre e, yaprak gübresi sadece yoncaya değil, diğer, değil, diğer tüm ürünlere de kullanılıyor. Yoğun bir şekilde Türkiye'nin dört bir tarafında.
Tabii tabii. Evet.
Her türlü e, üründe bu rekor gübreyi kullanabilirler.
Biz şu an yoncada uyguladık yani.
Evet.
Diğer ürünleri şey yapmadık yani. Ben yoncada olan şeyini söylüyorum, farkını.
Siz yetmiş beş dönümlük alanınızda geçen yıla göre ne kadarlık bir fark öngörüyorsunuz?
Evet.
Geçen yılki üretimimize göre. Bu on beşinci gün itibariyle, yani birinci biçimden sonra.
yüzde elli yüzde altmış şey görüyoruz yani.
Ciddi bir fark ortaya gözüküyor.
Tabii ciddi bir fark var yani. yüzde elli yüzde altmış.
Evet. Bu da sizin için mutluluk verici bir durum tabii.
Tabii ki tabii yüz elli dönüm yerde büyük şey yani. yüzde elli yüzde altmış şey artış.
Evet.
Memnunuz yani ilaç.
Evet. Yine yakından bakalım. Bu bölgedekilerin de yine yaprak yapılarını, kardeş yapılarını bize çiftçilerimize lütfen gösterin.
Bak mesela şöyle
Yaprak genişliklerini bize lütfen yakından gösterin.
kök sayısını görüyor musun?
Evet, kardeşlemesini, gövde, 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 gövdesini lütfen.
Kardeşlemesi. Evet.
Yoncanın gövdesini, yaprak yapısını. Evet. Maşallah. Evet. Hemen hemen tüm alanlara girdiğimizde buyurun gelin beraber gezelim, dolaşalım. Dediğiniz gibi yapraklarda çok geniş, dolgun.
Geniş, gür, dolgun.
Evet.
Yani verim oranı çok artıyor yani. Böyle yaprak olduğu da zaten yoncanın kalitesini de artırıyor.
Evet, evet. Evet Ergin Bey, biz çok teşekkür ediyoruz. Tekrar o soruyu sorma gereğini hissediyorum. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla bu ürünü kullanın. Siz de bizim gibi fark görün, farkı yaşayın diyor musunuz üreticilerimize?
Tabii ki abi, ne demek yani denemesem o şeyi söyleyemem kimseye ama burada denediğimiz farkı gördüğümüz için herkes faydalansın yani bu şey gübreden.
Evet. Kendi gözünüzle gördünüz, uyguladınız, sonuçlarını gördünüz.
Tabii ki. Evet, ben uyguladım. Bir hafta içinde bu şeyi gördüm yani, etkiyi gördüm bir hafta içinde.
Evet. Biz çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı hasatlar olsun.
Ben teşekkür ederim abi.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.